Evet arkadaşlar. Bu zannedersem ilk yardımla ilgili biz gene trafikle ilgili sorularımıza on bir, on iki, on üç, on üç evet. Trafikte evet, trafikte heyecan ve zevk verici davranışları yapma eğiliminde olan bir sürücünün aşağıdaki davranışlardan hangisini gösterme olasılığı yüksektir demiş. A. Hız sınırına uyma. B. Yayalara yol verme. C. Trafik levhalarını okuma. D. Sürekli şerit değiştirerek araç kullanma. D şıkkı arkadaşlar. Evet, az önceki sorularımız da buna <laughs> benziyor. Demek ki bazı soruları aynı anda iki defa üst üste sorabilirler arkadaşlar. Onlara da dikkat edin. Yapım ve bakımından sorumlu olduğu karayollarında İçişleri Bakanlığı'nın uygun görünüşü almak suretiyle Karayolları Trafik Yönetmeliğinde belirlenen hız sınırlarının üstünde veyahut da altında hız sınırlarını belirlemek ve işaretlemek hangi kurumun görev ve yetkisidir? Sağlık Bakanlığı'nın, Maliye Bakanlığı'nın, Karayolları Genel Müdürlüğü'nün, Milli Eğitim Bakanlığı'nın.
C.
C. Karayolları Genel Müdürlüğü. Evet arkadaşlar. Türkiye'de yolları kim yapar? Karayolları Genel Müdürlüğü. Hangi araçların bu yollar üzerinde kaç kilometre hızlarını gideceğini belirleyen de Karayolları Genel Müdürlüğü'dür. Yani genel konularımızla ilgili arkadaşlar yeniden şey yapacağız arkadaşlar. Yaya yolu ayrılmamış karayolunda taşıt yolu kenarı ile şevbaşı veyahut da hendek iç üst kenarı arasında kalan ve olağan olarak yayaların ve hayvanların kullanacağı, zorunlu hallerde de araçların faydalanabileceği bölüme ne denir? Banket, şerit, platform, kavşak ortak alanı. Evet arkadaşlar, onlar da banket yol deniyor. Yani yaya kaldırım olmayan yerlerde. Biliyorsunuz daha önceleri Suludere'den, Çemlik'ten Suludere'ye inerken yolun iki tarafında şarampolün içerisinde şev deriz biz ona. Şarampol şevdir. İçerisinde iki tane köylüler, traktörler, hayvanlarla gelsin geçsin diye bir yol yapılmış arkadaşlar. İşte öyle yollar banket yollardır arkadaşlar. Şekildeki trafik işaretinin anlamı nedir? Şöyle şu işaret soruyorum. Hemzem, hemzemin geçit. Demiryolu geçidi. Kontrollü demiryolu geçidi. Kontrolsüz demiryolu geçidi. Tramvay hattı ile oluşan ortak kavşak.
Neye benziyor arkadaşlar bu? Tramvaya benziyor değil mi? Aa, diyor ki size ileride diyor karayoluyla tramvay hattı kesişip geçiyor ha diyor. Oraya doğru yaklaşıyorsun diyor. Demek ki tramvay hattıyla oluşan kavşağa yaklaşmakta olduğumuzu bildiriyor arkadaşlar burada.
Hemzemin geçit mi hocam?
O hemzemin geçit, o demiryolu geçidi. O ayrı. Bu da geçittir. Ama hemzemin geçit karayoluyla demiryolunun arasında. Mesela buradan o şeker fabrikasının içinden bir hat geçiyor böyle. Önceden vardı ya, şimdi kaldırmışlar o hattı. Mesela orası demiryolu geçidi, hemzemin geçittir. Mesela pazar yerinden ofise giderken orada bir hemzemin geçit var. Yani karayoluyla demiryolunun aynı seviyede kesiştiği alan o hemzemin geçit odur arkadaşlar. Ha, bazıları mesela kontrollü de bariyer varsa kontrollü. Bariyer yoksa kontrolsüz arkadaşlar. on yedinci soruda arkadaşlar şöyle trafik işaretleriyle ilgili. Demiş ki trafik kazalarında insan, araç, yol ve iklim koşulları etkili olmaktadır. Yani kazaların nedenleridir arkadaşlar bunlar. Buna göre aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi yol koşullarından kaynaklanan bir tehlike olabileceğini bildirir? A, B, C, D.
B.
B şıkkı, evet arkadaşlar. Eğimli ileride diyor. Rampa aşağı ineceksin diyor. Bakın burada yüzde işareti yoksa yukarıdaysa aşağı ineceksin demek. Eğer bu yüzde işareti buradaysa rampa çıkacaksın demektir. Ha, bu yol koşullarından da var. O zaman diyor ki sizi uyarıyor. İleride diyor gene iniş eğimli yol var. Oraya doğru yaklaşıyorsun diyor. Biz ne yapıyoruz? Hemen ayağımızı gazdan çekiyoruz. Hafif frene dokunuyoruz. Daha önce o rampayı kaçıncı vitesten geçtiysek geçmiş olduğumuz vitese geçiyoruz arkadaşlar. Şekildeki trafik işaretinin anlamı sırasıyla hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Biliyorsunuz trafik tanzim grubu işaretleri bunlar arkadaşlar. Yani trafik kurallarını belirleyen işaret. A. Demiş ki birincisi yol ver, ikincisi girişi olmayan yol. B. Birincisi dur, ikincisi taşıt trafiğine kapalı yol. C. Birincisi taşıt trafiğine kapalı yol, ikincisi girişi olmayan yol. D. Azami hız sınırlama. İki. Bütün yasaklama ve kısıtlamaları sonu diyor.
C. C.
Efendim?
C. C.
C şıkkı diyorsunuz. Evet arkadaşlar. Şu işaret taşıt trafiğine kapalı yoldur. Bu işareti gördüğümüz yerlerden araçla girilmez. Bu işaret ise bu yola diyor buradan girmezsin diyor. Karşınızdan araç gelebilir. Ama bu işaretin olduğu yerden o yola girmek yasaktır. Yani bu işaretleri gördüğümüz zaman araçlarımızla bu yola girmeyiz arkadaşlar.
Evet, şöyle baktığımız zaman on dokuzuncu soru arkadaşlar. Şekildeki park etme yasaktır levhasını ilave edilen resimli levha sürücüye neyi bildirir? Evet, bu bir park etmek yasaktır diyor. Altında da bakmış şöyle. Yol yardımı. Aracın servise götürüleceğini, park yapan aracın çekileceğini, sadece arızalı araçların çekileceğini.
C.
C.
C şıkkı burada. Yani burada park etmek yasak diyor. Park eden araçlar çekilir ha diyor. Sürücü uyarıyor yani. Park etmeyin burayı, çekilir diyor. Sürücü belgesinin geri alınma süresi içerisinde araç kullandığı tespit edilenler hakkında aşağıdaki işlemlerden hangisi yapılır? Yani adam sürücü polisi ehliyetini kaptırmış. Ama araç kullanırken yakalanmış. Bunlardan hangi ceza? A. İdari para cezası verilir. B. altı ay hapis cezası verilir. C. Süresiz araç kullanmaktan men edilir. D. Sürücü belgesi daha önce geri alındığından hiçbir işlem yapılmaz.
A.
A. İdari para cezası verilir. Zaten diğer B ve C de çok ağır yani. <laughs> Değil mi? Ama şurada hiçbir şey yapılmaz değil mi? Olmaz öyle şey.
Ama C de olmuyor mu hocam?
Mutlaka. Efendim?
Belli bir süreden sonra C şıkkında uygulamıyorlar mı?
C şıkkı?
Süresiz araç kullanımından men edildi.
Hayır, zaten ehliyetini kaptırdın sen.
Aynen.
Ehliyet, araç kullanamazsın.
Hı hı.
Araç kullan, ehliyetin yok çünkü. Karayollarında araç kullanmak için mutlaka kullandığın araca ait kullanabilir üzerinde ehliyetin. Ama kaptırmışsın, aldırmışsın polisten mesela. Diyelim ki alkollü şeyden tamam altı ay. altı ay senin araç kullanman yasaktır arkadaşlar. Ha yakalandığın zaman işte dediğimiz gibi idari para cezası verir. Diğer cezalar uygulanmaz arkadaşlar. yirmi birinci sorumuz şöyle arkadaşlar. Aksine bir işaret yoksa otomobillerin otoyoldaki azami hızı saatte kaç kilometredir? seksen, doksan, yüz, yüz on.
doksan
doksan.
Evet arkadaşlar, oto, otoyollardaki azami hızı otomobillerin, pardon otobüslerin, otomobiller değil.
Otobüsler. Otobüsler. doksan. Mı?
Biraz daha düşünün.
seksen.
seksen.
Ya düşürün demedim, biraz daha düşünün diyoruz.
yüz.
<laughs> Yüz, yüz. Evet arkadaşlar. En hızlı giden araç otomobillerdir. Otoyollarda azami hızları yüz yirmi kilometredir. İkinci olarak da otobüslerdir arkadaşlar. Otobüsler, efendim minibüsler, efendim L üç o hız motosikletleri, bunlar kara otoyollarda azami hızları yüz kilometredir. Hız limitlerinde gene hız kurallarında göreceğiz arkadaşlar. Bunları da burada.
Sürücülerin kavşaklara yaklaşırken yerleşim yerleri dışında nokta nokta metre, yerleşim yerleri içinde nokta nokta metre mesafe içinde ve kavşaklarda şerit değiştirmeleri yasaktır. Şerit değiştirmenin yasak olduğu yerleri anlatıyor. Ama bunda şehir içinde, şehir dışında ve kavşaklarda diyor şerit değiştirmeler. Bu noktalı yerlere, boş bırakılan yer sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? elli on, yüz yirmi, yüz elli otuz, yüz yirmi kırk, iki yüz kırk. Bilginiz var mı arkadaşlar?
C derdim ben de.
C derdim.
A.
Kim C derdim dedi. Peki doğru dedi. Doğru, evet. Şehir dışı yollarda yüz elli metre mesafeden mesela Antalya'ya gidiyorsunuz. Ha, bir kavşak işareti geliyor. Antalya Korkuteli geçtik Uğurlu'yum oradan Antalya Korkuteli der. Ha, bu levha bize zaten yüz elli metre önceden gelir. Korkuteli'ye gidecek ara, aa, bakıyoruz şöyle sağ tarafı söylüyor. Biz ne yaparız? Sinyalimiz zaten yüz elli metreden önce olduğu için sinyalimizi veririz. Sağ şeride gireriz. Ondan sonra trafiği engellemeden tık Korkuteli yoluna geçeriz. Şehir içinde ise otuz metre mesafeden önce mesela diyelim ki Köprübaşı'ndan Arasta'ya gideceğiz. Ya arkadaş buradan giderken e, sağ şeritte mi duracağız? Arasta'ya gitmek için sol şeritte gitmem gerekiyor. Ha otuz metre önceden mutlaka o şeride gidip orada girmez. Yani kavşak içerisinde şerit değiştirilmez arkadaşlar. Şimdi bazen bakıyorsunuz. Adam Bucak'a gidecek. B P'nin oradan. Ama en sol şeritte duruyor. Bunun ortasında doğru hastane tarafına gidecek araçlar var. Arasında gidecek. O araçlar orada durmuş ama sen Bucak'a gideceksin. Bucak, Bucak'a girmen için sol şeritte girmen lazım. Oradan B P'nin oradan rahatlıkla hiç diğer araçların ilerleyişi engel olmayacak. Eğer bu gibi durumlarda kavşak girişinde yanlış yerde duruyorsanız, yanlış yerdeniz kavşağa girmeyin arkadaşlar. Diğer araçlar arkadan işaret verin, onlar sizi sollasın, geçsin. Eğer yeşil ışık yanıyorsa, zaman da varsa siz devam edebilirsiniz. Burdur gibi yerde zaman olur arkadaşlar. Burdur gibi yerde zaman olur ama büyük şehirlerde diyemem. Ha, bunu da dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle yirmi üçüncü sorumuz arkadaşlar. Sürücüler yaya ve okul geçitlerine yaklaşırken görüş yetersizliği olan tepe üstü dönemeç, tepe üstüne ve dönemeçlerde aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? Hızını azaltmalıdır. Öndeki aracı geçmelidir.
En sol şeritten gitmelidir. Dörtlü ikaz lambalarını yakmalıdır.
A.
A şıkkı. Yani bu gibi yerlere yaklaşan tüm sürücüler hızlarımızı azaltırız arkadaşlar. Ve hızın azaltılması gereken yerlerde de önümüzdeki aracı sollayıp geçmeyiz. Ona da dikkat etmek gerekiyor. Otoyolda yüz yirmi kilometre hızla seyreden bir otomobil sürücüsü önündeki araçla arasında en az kaç metre mesafe bırakmalıdır? A, B, C, D.
D.
D hocam.
D altmış. Evet.
İki.
Yani takip mesafesi kilometre cinsinden hızımızın yarısı kadar metredir. Yarısı kadar metredir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle baktığımız zaman gene yirmi beş mi? Evet. Şekildeki gibi sola dönüş yapacak olan iki numaralı aracın sürücüsü. Bakın iki numaralı araç sürücüsü sola dönecek. Ne yapacak? Buradan gelip şöyle dönecek. Aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? A. Dar bir kavisle dönmelidir. B. Yayanın geçmesini beklemelidir. C. Sola dönüş lambasını yakmalıdır. D. İlk geçiş hakkını bir numaralı araca vermelidir. Evet arkadaşlar, hangisini, hallerin hangisini yapmalıdır demiş. A demiş.
Bir.
Pardon, şöyle biraz daha yükselteyim.
İki, üç, beş.
Efendim?
İki, üç, dört.
D.
Benim yazım mı hocam?
iki, üç ve dört. Evet arkadaşlar. Yani bunların yapması gerekiyor. Bir, çünkü dar kavisle dönme sağa dönüşlerde. Sola dönerken geniş kavis çizeriz arkadaşlar aracımıza. Dolayısıyla evet, yayanın geçmesini, çünkü yaya geçidinde adam geçiyor. Efendim söyleyeyim, sola dönüş lambasını yakmalıdır. Evet. Ha arkadaşlar bakın, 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 bakın.
C olması gerekmiyor mu?
Ama ilk geçiş hakkını yayaya vermeli, e, bir numaralı araca vermelidir demiş. Ama bu nerede? Bu işaret tali yol işareti.
Hmm. Evet. Tabii.
Dur diyor. Diğer yönden gelen araçlar yok. Ana yol demek ki, ama bu da tali yolda arkadaşlar. Bu da tali yolda. Bu dönüş yapacak, bu doğru geçecek. Evet arkadaşlar, iki, üç ve dördüncü şıklarımız doğrudur arkadaşlar. Dönüş yapan araç sürücüleri doğru geçer. Ha, ana yol neresi? Ana yol burası arkadaşlar. Bakın bu da tali yol, bu da tali. Ama bu doğru geçecek arkadaşlar.
Hocam o böyle gitseydi.
Nereye?
Yayaya karşı.
Ha bu yanda dönseydi ha, geçebilirdi gene.
Aha.
Gene bu geçerdi.
Yine o onda değil mi?
Ee, bu dönüş yapıyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu geçerken burasının açık olması gerekiyor. Oradan araç gelmemesi gerekiyor. Dolayısıyla bekleyecek. Sola dönüş yapan araç sürücüleri sağdan gelen araçlara yol vermek zorunda arkadaşlar. Sağdan gelen araçlara mutlaka yol vermek zorunda. Evet, anlaşıldı değil mi arkadaşlar? Gene yirmi altı mı?
Şekildeki kavşakta ilk geçiş hakkı sıralaması nasıl olmalıdır? Bakın bir döner kavşak var. Kavşak içinde dönen araç var. Bir numaralı araç kavşağa girecek. Üç numaralı araç kavşağa girecek. Şimdi önce hangisi geçer?
İki.
İki numaralı araç geçer. Evet. Daha sonra hangisi geçer arkadaşlar?
Bir, bir numara.
Üç.
Üç numaralı. Evet arkadaşlar. Çünkü nedir? Ha, solda bulunan araç sağındaki aracı yol vermesi gerekiyor. Burası boşaldı. Tamam, o döner kavşak içinde dönen araçlar ilk geçiş hakkına sahiptir. Ama ikinci olarak bakın hiçbir işarette yok bu yolda. Hangisi ana yol, hangi tali yol belli değil. Kontrolsüz bir kavşak. Ama bu araç solda olduğu için üç geçecek, daha sonra bir geçecek arkadaşlar. Demek ki iki, üç ve bir C şıkkı burada arkadaşlar. Doğru cevabımızdır arkadaşlar. yirmi yedi. Aşağıdakilerden, aşağıdaki yerlerden hangisinde duraklama yapılması yasak değildir? A. Sol şeritte. B. Dönemeçlerde, yani virajlar. Dönemeç nedir arkadaşlar? Trafikte adı virajdır. Yaya ve okul geçitlerinde. D. Duraklara otuz metre mesafede. Evet. Yapılması yasak değildir. A, B, C, D.
Duraklara oturacak.
Efendim?
Deniz.
Denizli şıkkı. Evet arkadaşlar burada. Çünkü yaya ve okul geçitlerinde duraklama yapılmaz. Virajda duraklama yapamazsın. Sol şeritte hayır duraklama yapamazsın arkadaşlar. Duraklama yapacağımız zaman sinyalimizi veririz. Sağ şeride geçer. Sağ şeritle birlikte karayolunda az bir yeri kaplayacak şekilde duraklama ve park etme yapılabilir arkadaşlar. Diğer gibi bunun dışında diğer şeritler üzerinde duraklama ve park etme yapılmaz. Evet, yirmi sekizinci soru. Demiş ki araçların yüklenmesine ilişkin usullere göre yolcu ve eşya taşımasında kullanılan araçların, yani ticari amaçlı araçların diyor, her yılın bir Aralık bir Nisan tarihleri arasında aşağıdakilerden hangisini kullanması zorunludur? Kış lastiği, yaz lastiği, polen filtresi, cam suyu ampulü.
A.
Ama tabii kış lastiği arkadaşlar. Orada da yirmi dokuzuncu soru arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman gene demiş ki aşağıdakilerden hangisi otoyolda yapılabilecek davranışlardandır? Geri gitmek, geriye dönmek, zorunluluk dışında park etmek, hızına uygun şeritten gitmek.
D.
Değişik, hızına uygun. Diğerleri yasaktır zaten arkadaşlar. Sürücü belgesi, sürücünün işlemiş olduğu kusura göre belli bir süre trafik zabıtası tarafından geri alınır.
Buna göre aşağıdakilerden hangisi sürücü belgesinin geri alınmasını gerektiren kusurlardan biri değildir diyor. Demek ki bir tanesi değil, üç tanesi. Evet. Alkollü olarak asli kusurlu araç kullanmak. Ha, ölümlü kazalarda asli kusurlu olmak. B. Uyuşturucu veyahut da uyarıcı madde kullanmak. C. Trafik işaretlerine belirlenmiş hız limitlerinin yüzde on oranında geçmek. D. Kanunda belirtilen miktarın üzerinde alkollü olarak araç kullanmak.
C.
C şıkkı. Evet arkadaşlar. Karayollarında hız limitleri mesela doksan kilometre hızla gidiyoruz ya. Azami hız taksi. Yeşil oraya gidiyoruz doksan kilometre hızla. Ancak bunu yüzde on aşabilirsiniz. doksan dokuz ibreniz doksan dokuzu gösterdiği zaman hız limitini aşmamış oluyorsunuz. Çünkü yüzde on aşabilirsiniz diyor. Ha, eğer ibre yüzü gösteriyorsa orada arkadaşlar nedir? Ha, siz hız limitlerini aşmışsınız demektir arkadaşlar. Onu da burada gösteriyor. C şıkkı yüzde on aşılabilir. Diğer üçü hayır arkadaşlar. otuz birinci soru. Yaralı veya acil hasta taşıyan özel araç sürücüleri geçiş üstünlüğü hakkını nasıl kullanabilirler? A. Eskort eşliğinde. B. Seyyar tepe lambası takarak. C. Sesli ve ışıklı işaret vererek. D. Araçlarda bir gözcü bulundurarak. Evet.
C. C.
C şıkkı değil mi arkadaşlar? Mutlaka ki ışıklı ve sesli işaret kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet. Yani kim? Özel araçlarımız. Mesela bakıyorsun ki köyden geliyoruz veyahut da karayolun bir bakıyorsun adam dörtlülerini yakmış, hızla geliyor, kornasını da çalıyor. Aa, ben derim ki ya herhalde bir şey var. Adam acele ettiğine göre demek ki bir şey var. Ne yapıyorum? Hemen o aracı yol veriyorum. Zaten polis yakaladığı zaman polis gördü, baktı, o yaralı yetişiyor kardeşim. Ambulans gelene kadar vakit geçiyor. Biz tamam, polis zaten onun üzerine geçer, önünü geçer, yolu açarak gider arkadaşlar. Mutlaka tabii ki bu geçiş üstünlüğü hakkını kullanırken mutlaka ışıklı ve sesli işaret cihazında kullanmak gerekiyor arkadaşlar. otuz iki. bir. Arkadan çarpma. iki. Kavşaklarda geçiş kurallarına uyma. üç. Geçme yasağı olan yerlerde öndeki aracı geçme. Yukarıda verilenlerin hangileri araç sürücülerinin trafik kazalarında asli kusurlu sayılır? A bir ve iki, C bir ve üç, D iki ve üç, C, D bir, iki, üç.
Bir ve üç. B.
Efendim?
Bir üç.
B.
İki üç.
iki, üç mü dediniz?
B.
Ben öyle dedim ama.
B.
Bir üç.
Ya şimdi bakın şu demiş ki bakın Burada şu cümle doğru arkadaşlar.
Hocam arkadan çarpınca bir şey oluyor mu?
Kavşaklarda geçiş kurallarına uyma. Doğru. Burada bir şey yok. Ama asli kusur. Asli kusur demek arkadaşlar yüzde yüz suçlusunuz. Yani trafik kurallarını hiçe saymak, riayet etmek, etmemek. Bu bir asli kusurdur arkadaşlar. Ha, adam arkadan çarpıyorsa sürücü neye uymamıştır? Takip mesafesi kuralına uymamıştır. Sürücü geçme yasağı olan yerlerde öndeki aracı geçirir. Sollama yasaktır demiş işaret levhalara. Veyahut da yaya geçitlerine gelmiş, okul geçitlerine gelmiş, demiryolu geçitlerine öndeki aracı sollayıp, bu bir arkadaşlar asli kusurdur. Asli kusurlar burada demek ki ne oluyor?
Bir üç.
bir ve üç oluyor. B şıkkı arkadaşlar, B şıkkı. Konulara geleceğiz arkadaşlar. Orada da gene bunları rahat rahat göreceğiz. Çevre kirliliğini önlemek amacıyla yapılan çalışmalara ne denir? Çevre, çevre hakkı, çevre düzeni, çevre koruma.
Çevre.
Çevre koruma, evet arkadaşlar, çevreyi koruma. Yani çevre kirliliğini önlemek amacıyla yapılan çalışmalar çevre korumadır. Gene araçların muayene süresi dolmasa bile aşağıdaki hallerin hangisinden dolayı özel muayenesi zorunludur? A. Kazaya karışması sonucu yetkili görevli tarafından gerekli görüldüğünde. B. Sürücüsü veyahut da işleticisi değiştiğinde. C. Motorun bakımı geçtiğinde. D. Sahibinin değiştiğinde.
A.
A şıkkı arkadaşlar. Yani arabanız kazaya karışmış ama darmadağın aracın yani iskeleti bozulmuş. Polis diyor ki size kardeşim bu aracı hurdaya mı çevirin yoksa e, yaptırıp binecek misin? Yaptırıp bineceksen diyor. Bunu diyor yaptırdıktan sonra diyor mutlaka diyor vize işlemine gireceksin. Yani yolda kullanması uygun mu uygun değil. Onun için çünkü vizeye gitmesi gerekiyor. İşte buradaki A şıkkı arkadaşlar. A şıkkı. Diğerlerinin C'si yok arkadaşlar. otuz dört, otuz beş. Boşaltıldığı ortamda çevre kirliliği meydana getirecek maddelere ne ad verilir? Kireç, atık, yanıcı madde, yakıcı madde.
B.
D, atık, atık denir arkadaşlar. Evet, bunlar da arkadaşlar trafikle ilgili sorularımız arkadaşlar. Gelelim şöyle bakalım bir trafik adabı ile ilgili sorularımız ne varmış? Aşağıdakilerden hangisi sorumluluk duygusuna sahip bir sürücünün özelliklerindendir? Bakın, sorumluluk duygusuna sahip olan bir kişinin özelliklerinden. A. Trafik kurallarını önemsemeden araç kullanması. B. Davranışlarının sonuçlarını düşünerek hareket etmesi. C. Sevdiklerinin hayatını tehlikeye atmaktan çekinmemesi. D. Kendi yetkisi alanına giren herhangi bir olayı başkalarının üstlenmesini beklemesi.
B.
B.
B şıkkı zaten Budur arkadaşlar. Sorumlu olan bir kişi ancak bunu yapar. Aracını kaldırıma park etmiş bir sürücünün diğer yol kullanıcılarının kaldırımı kullanmasını engel olduğu gibi kaldırımı kullanmayan yayaların araç yoluna çıkmalarına neden olmaktadırlar. Oysa ki nokta nokta düzeyi yüksek bir sürücü kendini yaya olan yol kullanıcısının yerine koyar, aracını kaldırıma park etmez. A. Verilen ifadede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? A. Öfke. B. Empati. C. Bencillik. D. Sorumsuzluk.
B.
Ha, empati. Empati düzeyi yüksek bir kişi bunu yapmaz arkadaşlar. kırk yedinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi öfke yönetiminin amaçlarındandır? A. Öfkeyi bastırmak veya yok etmek. B. Kızgınlığa yol açan olayları değiştirmek. C. İnsanlar ya da olaylar karşısında gösterilen içsel ve dışsal tepkileri kontrolsüz davranışları sağlamak. D. Kızgınlığın ya da öfkenin yol açtığı duygusal ve fizyolojik tepkileri azaltmak. Evet arkadaşlar, burada da hangisi amaçlarındandır?
D.
D şıkkı, Denizli şıkkı arkadaşlar. Evet. Kırmızı ışıkta beklerken ışık sarıya döner dönmez önündeki aracı korna çalan sürücünün ışığın yeşile dönmesi için bir saniye bile beklemesi durumu, beklememesi durumu bu sürücünün trafikte hangi temel değere sahip olmadığını gösterir? Öfke, inatlaşma, sabır, aşırı tepki. Sabır, ha sabıra yani bir şeysi temel değerine, sabır temel değeri yok demektir yani. Sabırsız davranan sürücüler olur bazen hemen bir burun tak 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 yani bu gibi şeyler. Sabırlı davranmak gerekiyor arkadaşlar. kırk dokuz. Trafik denetim görevlileriyle iletişim kuran sürücünün trafik adabı açısından özen göstermesi gereken davranış şekli aşağıdakilerden hangisidir? A. Karşısındaki kişiyi suçlamak. B. Empati kurmaktan kaçınmak. C. Karşındaki kişiye saygı duymak. D. Karşısındaki kişiyi dinlemekten kaçınmak.
C.
C şıkkı, yani karşında polis çünkü görevini yapıyor arkadaşlar. Ona saygı duymamız gerekiyor. Geçme yapan araca geçilmekte olan araç sürücüsünün yavaşlayıp kolaylık sağlaması durumu trafikte hangi temel değerlerle ifade edilir? Bencillik, inatlaşma, diğergamlık, sorumsuzluk.
Diğer
Diğergamlık duygusuyla etkisi olması gerekiyor. Acıktınız mı arkadaşlar?
Gidelim evimize.
Yemek ısmarlayacak herhalde hocam.
Ha?
Yemek mi ısmarlayacak yoksa?
Evet, artık bayağı hak ettiniz. Bugün neyse herhalde gelen olmadı. Biz de sizi beş on dakika önce gönderelim arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam.
Teşekkür ederim. Beni sabırla dinlediğiniz için. Buyurun arkadaşlar.
Teşekkür ederiz hocam. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.